Ay, çalışmaktan da yoruldum. Niloş, ben çok susadım.
Ne?
Suyum bitmiş, bana getirir misin?
Ben ayı basamıyorum.
Nereye basamıyorsun?
Ay ay ay.
Göster bana.
Ay
Suyu veremiyor musun? Neden? Bozulmuş mu damacananın pili? Ne yapacağız? O zaman ben şu akvaryumdan bir su doldurayım.
Ama o olmaz.
Balıkların suyundan içilir mi?
İçilmez.
İçilmez, evet. O zaman senin bana bir şekilde su doldurman lazım.
Ama basamıyorum.
Ya bir dene. Bir dene, belki basarsın. Hadi bir dene. Ne yapsam ya? Susuz mu kaldım ben şimdi yoksa?
Basamadım.
Basamadın mı? Kim basacak?
Sen.
Dur bir bas bakayım. Ya buralarda bir şey yok. Basılabilir gibi duruyor. Bir daha denesene anneciğim ya. Bir daha dene, yoksa bu akvaryumun suyunu arıtıp içmek zorunda kalacağım arıtıcıdan. Yine mi olmadı? Of. Sucuyu mu arasak bu saatte ya? Bize su getirir mi? Saat gecenin biri.
Evet.
Çok susadım. Hiçbir damla bile su yok.
Anne sen istersen sen bana bir şeyler getir.
Tamam, ben gideyim bir şeyler getireyim sana, sen yap.
Aha, hadi sen de.
Tamam. Tamam, ben gittim. Hadi bay bay anneciğim.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Gideyim ben bir şeyler getireyim ona. Niloş'um ya, hiçbir şey bulamadım.
Basamadım ama ben de.
Ya basamadın mı? Niye basamadın ya? Bozuk mu bu? Bir de ben gözümü mü kat?
Anne gözlerini kapatır mısın bir?
Bir de ben mi denese basayım mı?
Hayır basma.
Niye çalışmıyor? Aa, kız çalışıyormuş. Su da yere geldi.
Anne basılmadı. Çalışıyor ama basılmıyordu.
Tamam anneciğim, orayı silmek lazım.
Anne bir de şey de bak, bir de şey.
Tamam, kapattım gözümü, kapattım.
Sakın açma.
Kapattım.
Geliyor.
Aa, su doldurmuşsun Niloş'um ya. Sen bana şaka mı yaptın? Ya sen niye böyle şakalar yapıyorsun bana? Ben de oraya boşu boşuna su döktüm biliyor musun yere? Ben ayağın ıslan. Aa, Niloş'un ayağı ıslandı. Kız niye öyle yapıyorsun? Canın denize mi gitmek istedi?
Evet.
Havuz mu orası? İyi, yüz bakalım. Çorapların da ıslandı. Oo, ıslak ıslak oldu. Sen var ya, sen çok tatlış bir çocuksun. Aa, beni ıslatma. Anne niye ıslatıyorsun kız ya ama ben bir suyumu içeyim. Madem doldurmuşsun o. Aa, suyu da kendi içiyor. Sen iyice vallahi çok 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 yaramaz bir kız oldun he. Akıllısın, biraz da yaramazsın. Ha, bana da mı su getireceksin? Oh be, sonunda. Çok rahat basılıyor değil mi anneciğim? Aa, onu da kendi içiyor. <laughs> Ya insan annesine bir su verir ya. Ne yapayım, akvaryumdan mı içeyim? Burada şırıl şırıl su akıyor, onu mu içeyim ben yani? Öyle mi olsun? Seni tatlış seni. Neyse ben de kendi suyumu kendim doldururum. Sarı bardak. Sucu Nil. Sucu başı Nil. Oo, teşekkür ederim ama bana da küçücük bırakmış. İçeyim bari.
Çok mu içtin? Al birazcık iç hadi, ben hepsini içmedim. Hadi kıyamadım sana. Tokaların da tavşanlı tavşanlı Niloş. Aa! Nil ye <laughs> ne yapıyorsun anneciğim? Yere su döktün. Yapma kız. Kız ben seni şimdi ne yapayım? Ne yapayım ben seni? Islattın yerleri. İyi ki orada halı yokmuş. Ne yaptın? Islattın hep oraları cimcime. Neyse arkadaşlar, ben artık Nil'in yaptığı bu yerleri sileyim. Çoraplarını çıkarayım. Değil mi? Böyle olmaz. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Aa, basma ayağıma. Ayağımı ıslatma. Niloşum.